Ayak montajı. Önce bunu söküyoruz. Sonra yaklaş şöyle şuraya. Şuraya şu şekilde şurayı göster. Şöyle oturuyor. Ayak montajı bu kadar. Kutu içinden çıkan sıvı grese poşet içindeki pipeti yerine takınız ve makineyi kurduktan sonra çalışırken şu görmüş olduğunuz dört tane delik içinde makine çalışır titreşim halindeyken pipeti şuraya sokup buradan, buradan, buradan ve buradan yağladığınız takdirde e, makinenin titreşimi hissetmezsiniz. Makine çok güzel kendisi salınıma girer. Bunu makinenin şu, şu bölgelerinden, şuradan, altından, buradan ve buradan da yapabilirsiniz. Yani şuradan, buradan direkt alta ve buralara gresleyebilirsiniz. Şimdi makineye motora bağlamasının videosunu çekiyoruz. Kutusundan geldikten sonra şu şekilde burada bir gaz telimiz var. Bu tetiğe bastığımız zaman bu şekilde çekerek motorun karbüratörünü açıp gaz vermesini sağlayacak. Şimdi bunu bağlamak için önce motorumuzun karbüratör kapağını açıyoruz. Şu hava filtresini çıkartıyoruz. Şunu dibe kadar sıkın. Sonra yukarıdan gel. Şuradan sokarak şu somunu, hareketli somunu çevirerek yerine sabitliyoruz. Nereye kadar gidecek? Şu tel şuraya çıkana kadar. Evet, şu anda e, yeri gayet güzel. Şimdi gaz telini yuvasına takacağız. Şimdi şuradan girebilir misin yakından? Şöyle, şöyle çekeyim şunu. Şimdi e, gaz telinin bir tarafı, yuvasının bir tarafı büyüktür, bir tarafı küçüktür. Büyük olan tarafını bu şekilde getirdikten sonra şunu buraya takmamız gerekiyor.
Evet. Gördüğünüz gibi buradan makinenin tetiğini çekince direkt buraya oturdu. Daha sonra şuradaki anahtarda on anahtarla şu somunu şu somunu şuraya sıkıştırmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde. Şu anda tekrar çekelim. Ee, evet, gayet rahat bir şekilde çalışıyor. Geri şeyi takacağız. Ha, ondan önce e, şu kabloları birleştirmemiz lazım. Bunları birleştirmezsek biz makinenin üzerinden e, tetik tertibatından makineyi stop ettiremeyiz. Stop ettirmek için bunları birbirine bağlamamız lazım. Sonra las şeyin e, karbüratörün hava filtresini yerine oturtturuyoruz güzelce. Evet, şu şekilde oturduktan sonra şu üstteki şu delik şuraya geliyor. Bunu buraya güzelce sıkılacak. Tamam. E, bu spiral teli flexible shaft'ın içindeki motordan makineye hareket verecek teli montaj yaparken parmağınızla iki üç tane e, gres sürüp ondan sonra e, takmanız gerekiyor. E, şu kısmı motorun burasına giriyor. Bu kısmı ise makineye bağlanacak. Bu şekilde bunları bağladığımız zaman e, motor montajını bitirmiş oluyoruz. Şimdi şuraya yaklaşabilir misiniz? İçinde kare bir delik var bakın. Bu telin, şu telin kare gövdesi buraya geçecek. Biraz geriden al. Yani bu buraya geçecek. Aynı kare e, makinede de var aslında. Şimdi bunu buraya taktıktan sonra, şunu dibine kadar oturttuktan sonra bunu getirip buraya takıyorsunuz. Şu pimi kaldırdıktan sonra bakın kilitledi. Artık bu gelmez. Şimdi buradan da makineye takacağız. Şimdi e, makineye girmesi için yaklaşık şuraya kadar oturması lazım. Şu anda kare oturmadı. E, kareyi oturtturmak için şunu teli hafifçe biraz çevirin. Ondan sonra tekrar takın. Bakın dibine kadar oturdu. Şimdi yapmamız gereken olay e, şu anahtarları sıkmak. Bunu e, sırayla sıkacağız. Biraz bunu, biraz bunu.
Ne zamana kadar sıkacağız? Şunun gelmesi kesilene kadar. Şu anda bu sıktı. Evet. Şu anda komple motor ve makine birbirine bağlanmış oldu. Şimdi yeleği takacağız. Poşetinden çıkardığımız yeleği motora takacağız. Motora takabilmek için şu kuşağın burası ve burası şu demirden geçmesi lazım. Bu tarafa geçelim. Önce bunu, sonra bunu, en sonda cebini buraya kadar oturtturmanız lazım. Sonra şu kuşakları, şu kuşakları şu, şu borunun altından geçirip buraya takılacak. Bunu da buradan çekince şunu sonradan şu şekilde bastırıp kanıttırıp gerilecek. Bu da aynısı olacak. İki kopça birden bağlanıp güzelce gerdirilip uzun taraflarını şuradan içeri saklayabilirsiniz. Şimdi kancaların takılması, ee, şu, şu kısımların, şu kısımların makinenin yüksekliğini ayarlayabilmek için şu kancaların takılması gerekiyor. Bunları şu şekilde düzgünce geldikten sonra şuradan geçirerek senin gözlüğü takacağım. Evet, buradan bu şekilde geçecek ve kancaları şu şekilde taktıktan sonra buraya ayarlayacaksınız. Kolonları mümkün olduğu kadar yukarı doğru çekerek makinenin, motorun vücuda çekilmesini sağlamamız gerekiyor. Daha sonra bu kolonları şu şekilde arkaya sokarak Evet. Şu şekilde tuttuk mu? Tamamdır. Makineyi e, üzerimize almadan önce e, yeleğe şu uç kısımlarını kısadan şu şekilde şuralara aya yapıştırıp şöyle kısa uçtan yapıştırıp yeleği giydikten sonra üzerine ayar yapmamız lazım. Şurada ee, şurada bir cırt vardı önde. Önce makineyi üzerimize, yeleği üzerimize aldıktan sonra şu kısmını şöyle düzgünce yap, cırtlarını birbirine yapıştırdıktan sonra yanlardan vücuda göre ayarlanması gerekir. Evet. Gel giy şimdi. Git biraz daha geriden çek. Evet. Şimdi önce gel. Önce şurası ve şurası güzelce ayarlanacak. Gel. Ondan sonra dön bakalım. Makineyi takalım. Makineyi taktıktan sonra motoru yukarı kadar kaldırıp, iyice yukarı kaldırıp buradan şuradaki gelen bakın boşlukları boşlukları vücuda göre ayarlanması gerekiyor. Öbür tarafı da ayarlayalım. Şimdi vücuda göre ayarlandıktan sonra yapmamız gereken olay şu. Ee, iki omuza da yükün eşit olarak düşmesini sağlamamız gerekiyor. Ee, hangi tarafa yük daha fazla veriyorsa onu birazcık yukarı kaldırarak makinenin dengede durmasını ve iki yükü, iki omuza da eşit yükün düştüğünü ayarlamamız lazım. Vücudu da tamamen sardığı zaman e, kaldır ellerini lütfen, kaldır ellerini. Makine çok güzel dengede duracak ve e, ağırlığını hissetmeyeceksiniz. Yani normalde şu anda motor, makina, bunun ağırlığı yaklaşık on beş kilo, on altı kilogram kadar. Ama üzerinize bu yelek sistemi sayesinde beş altı kiloluk bir yük var gibi hissedeceksiniz. Bu bizim e, zeytin silkeleme makinamızın kancası.
E, kompozit bir gövdedir. Fakat her tarafı komple yüzde yüz doğal natürel, natürel kauçukla kaplıdır. Bu yüzden de e, bu lastik normal bildiğimiz standart lastiklerin yaklaşık beş altı katı daha dayanıklıdır. E, burada üç tane cıvata var gördüğünüz gibi. Boruya taktıktan sonra bunları sırayla sıkarak gelmemiz lazım. Boruyu da yaklaşık e, şuraya kadar sokacağız. Şimdi alıyorum. Şimdi borunun ucunu bu şekilde şey yaptıktan sonra e, kancayı şu şekilde çevirin. Yere doğru tutalım. Evet, bakalım. Evet, açık daha girecek. Bunu bu şekilde oturtturduktan sonra yapacağımız iş somunların sıkılması gerekiyor. Burayı pense gibi penseyle de tutabilirsiniz. Bunu güzelce sıktıktan sonra hepsini kontrol edelim. Bakın boşa çıktı bu sıkınca. Şimdi bunu da sıktık. Şimdi bakın bu boşta. üç cıvatanın da güzelce sıkılması lazım. Evet. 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 Şimdi gördüğünüz gibi gayet güzelce boruyu sardı. Burada boruyu, boruyu mil tutucuya montajını gösteriyoruz. Burasını hiç gevşetmeyeceksiniz. Bu en baştaki, bu zaten size sıkılı gelecek. Bu e, boru tutucunun mile sabit olarak durmasını sağlar. Bakın bu sıkılı. Bunların üçü de gevşektir. E, bu bir de zeytin silkeleme makinesinin özelliğidir. Bu rahatlıkla döner. Çünkü kancayı dala göre çevirmeniz gerekecek. E, şimdi burada boruyu kaldır Efe, kaldır, kaldır, kaldır. Evet, bakın boru buraya kadar girdi. Dibin şuraya bak, ta dibine kadar oturdu. Şuraya kadar oturdu. Şimdi yapacağımız olay şudur. Ee, önce bir boşluklarını alalım.
Evet, elden boşluklarını aldık. Şimdi buradan başlayarak sırayla sıkmamız gerekiyor. Tekrar başa geleceksiniz. Bu az sıktı. Bu biraz daha. Bu da. Evet. Bunu kontrol edeceğiz. Evet, bunu ve bunu. Yani buradan tutun. Buradan uçtan asılmanıza gerek yok. Buradan sıktığımız kadarı yeterlidir. Şu anda montaj bitti. Ee, makineyi şöyle göster. Ee, elle de kancayı istediğimiz gibi çevirebiliriz. Rahatlıkla artık kullanabilirsiniz. Güle güle kullanınız. Ee, motoru taktık, her şeyi taktık. Gaz telini de taktık. E, motoru ilk çalıştırmak için yapmamız gereken, bakın şurada bir pompa vardır altta. Eğilebilir misin? Şurada bir pom meme vardır. Bunu şu şekilde basarak benzini karbüratöre e, basmanız gerekiyor. Sabahları ilk çalıştırırken yapacağımız olay şu jikledir. Jikleyi yukarı doğru çek, motoru çalıştırdıktan sonra şuradan çekip çalıştırdıktan sonra çalışır çalışmaz bunu aşağı indireceksiniz. Ondan sonra motor biraz ısındıktan sonra çalışabilirsiniz. Bir de şurada iki tane şey vardır bakın. Birincisi şurada bir düğüm vida vardır. Ee, üstten çekebilir misiniz? Ya da şunu açayım bir saniye. Şunu açayım, buradan daha iyi göreceksiniz. Evet. Şimdi bakın şu rolantidir bu. Rolanti ayarıdır. Bu vidayı sıktığınız zaman bak şuraya dikkat edin. Bu biraz daha dikten çek. Bunu sıktığımız müddetçe bu dili ileri doğru ittiriyor bakın, görüyor musunuz? Bu rolantinin hızını ayarlamak içindir. Eğer rolantiniz hızlı olursa makine zeytin silkeleme veyahut da fındık silkeleme kendi yerinde gaz vermeden çalışmaya başlar. Onu önlemek için yapacağımız ayar şudur. Bunu, bu vidayı hafif ileri geri alarak rolantiyi ayarlayabilirsiniz. Bir de şurada bir vida var bakın. Bu vidada e, makinenin e, rahat çalışmasını sağlar. Bunu şu şekilde tam gaz verdiğinizde, tam gaz vereceksiniz yalnız. Şu şekilde çevirerek ya da şöyle geri getirerek e, en rahat çalıştığı yeri bulduktan sonra rahatlıkla çalışın. Bu gaz ayarıdır. Bu da rolanti ayarıdır.